Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün 19 Ocak 2024. Şimdi gündemimizde yine ZAP'taki eylem var. 12 Ocak'ta olmuştu. Bu eyleme ilişkin biz de birkaç yayın yapmıştık ve çeşitli yayınlar yapılmıştı, açıklamalar yapılmıştı. Yine Türkiye cephesinden de bu konu bir şekilde tartışıldı. Tabii yanlış tartışıldı. İşin teknik kısımları tartışıldı. Buna çok fazla değinmeye gerek yok ama bugün Gerilla TV, HPG Basın İrtibat Merkezi Gerilla TV aracılığıyla yeni bir görüntü yayınladı. Bu neyin görüntüsü? Bu 12 Ocak'ta ZAP'ta olup bitenlerin görüntüsü ve bu görüntüde de anlaşılıyor ki Türkiye tarafının Ankara'dan yapılan açıklamaların tümü yalan, yanlış, halkı kandırmaya dönük manipülasyonlardır. Çünkü görüntüler her şeyi ortaya koyuyor. Yani görüntüyü izleyen herhangi bir kişi, istersen o tarafta olsun, istersen bu taraftan, istersen hiçbir taraftan olsun, görüntüyü izleyen herhangi bir kişi gidip orada ne olup bittiğini birkaç dakika içerisinde çok net bir şekilde görebilir. Bu görüntü geçen de yine başka bir görüntü yayınlandı. 22 Aralık'taki eylemin görüntüsü ve ona ilişkin de burada bir yayın yaptık. Bazıları halen ısrarla altta yazıyor. Hani görüntü nerede? Görüntü Telegram'da var, ANF'de var, bütün Kürt medyasının bütün mecralarında var. Buradan veremiyoruz çünkü buradan verince YouTube kaldırıyor. Çünkü şiddet içerikli görüntüler ve bu sebepten dolayı veremiyoruz. Şimdi isteyen gidip görüntüyü bulur ve izler. Twitter'a gidip bir anahtar kelime yazsanız bile çıkar. Şimdi bu görüntüler 6 dakikayı biraz aşıyor arkadaşlar. Ve bu görüntülerden de anlaşılıyor ki ilk 2-3 dakikada zaten ön mevziler düşüyor. Orada kaçan askerler işte silahını, çantasını falan orada bırakmış. Malzemeler hepsi ortada. Öyle söylendiği gibi derme çatma çadırlar falan değil. Basbayağı büyük bir çadır alev alıyor, yakılıyor. Bu zaten HPG açıklamasında vardı. Yani saatlerce gerillalar orada işte tepeyi kontrol altına alıyorlar, anons yapıyorlar. Tepe kontrolümüzdedir diyorlar. İşte yani götüremeyecekleri kadar malzeme var orada. Zaten orada bir gerilla söylüyor, diyor çok malzeme var ama hepsini götüremiyoruz. Çünkü belli sayıda, yani kaç gerilla oldu belli değil ama belli ki çok kalabalık bir sayı da değil. Ve tabii orada çeşitli şifreli konuşmalar da var. Yani işte hangi mevzi kaç numara falan, onları tabii görüntülerden ayırt etmek mümkün değil ama birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü falan deniliyor ve bütün bunların düştüğü oradan anons ediliyor. Tabii şey görüntüsü var, yani birkaç cenaze Silah görüntüleri falan, yani muhtemelen hani çok cenaze görüntülerinin yayınlanması uygun da değil, doğru da değil. O açıdan Gerilla TV, HPG Basın İrtibat Merkezi buna dikkat etmiş. Fakat mesele şu, orada bir savaş gerçekliğini göstermek açısından bu görüntüler yeterlidir diye düşünüyorum. Tabii burada şöyle bir durum da var. Akşam üzeri oluyor. Saat 5:10 geçe olmuştu. Bir süre sonra zaten karanlık oluyor. Yani görüntülerde ama ilk şeyde zaten olan oluyor. Bir yıldırım tarzı bir şey, bir baskın. Dolayısıyla da orada işte HPG Basın İrtibat Merkezi daha evvel 61 askerin öldüğünü söylemişti. Ankara'dan yapılan açıklamalarda da 9 askerin öldüğü açıklanmıştı. Ve dün KCK Yürütme Konseyi Eş Başkanı Cemil Bayık Sirk TV'ye konuştu. Tabii birçok konu gündemde vardı. Birçok konu soruldu kendisine gazeteci Civan Tuğ tarafından ama bir konu da ZAP'taki gelişmeler, ZAP'taki bu eylem. Şimdi Cemil Bayık bu konuya ilişkin çok önemli şeyler söyledi. Öncelikle bu asker ölümlerinden Erdoğan ve Bahçeli'nin sorumlu olduğunu ve Türk halkının aslında onların yakasına yapışması gerektiğini söyledi. Dedi ki Türk halkının bunu sorması lazım. Askerlerimiz orada niye bulunuyor? Niye Güney Kürdistan askerlerimizi gönderiyorsunuz, çocuklarımızı? Ve çünkü dedi bir amaçları var. Bu amaç işgal amacıdır ve bunun için gönderiyorlar. Ve bu ölümler de bu sebepten dolayı oluyor. Yani Erdoğan Bahçeli'nin öncülüğündeki savaş konseptinden dolayı bu askerler ölüyor dedi. Ve şimdiye kadar dedi içeride ve dışarıda propaganda yapıyorlardı. Diyorlardı ki gerilla bitmiş, gerilla eylem yapamıyor. Şimdi de gerilla eylem yaptığını kanıtladı. Türk ordusunu yendiğini kanıtladı. Türk ordusunun Güney Kürdistan'da gerillaya karşı hareket edemiyor dedi. Ve işte dedi şimdi de propaganda yapıyorlar. Diyorlar ki Amerika destek verdi, Amerika silah verdi, Amerika bilmem ne yaptı. Bu iddiaların tümü yalandır dedi. Bunlar dedi durumun böyle olmadığını biliyorlar ama Kürtleri küçük düşürmek, küçük gördükleri için böyle söylüyorlar. Kürtleri küçümsüyorlar. Kürtler hiç kendi başına, kendi kendine, kendi iradesiyle bir şey yapamaz diye düşündükleri için böyle söylüyorlar. Ama dedi öyle bir durum söz konusu değil Cemil Bayık. Şimdi burada tabii KDP'li peşmergelere yönelik de bir çağrı yaptı. Yine köy kurucularına yönelik de bir çağrı yaptı ama şöyle bir işte Civan Türk şeyi sordu. Bu Türk medyasında işte sözde uzmanlar bilmem neler falan şeyi tartışıyorlar. İşte nasıl oldu, hava durumu neydi, şu bu falan işin Askerlerin elindeki malzemelerin uygun olup olmadığını vesaire sordu. O da dedi ki tartışılması gereken esas konular değil, tartışmalar dedi, bu tartışmalarla kendi yenilgilerini gizlemek istiyorlar. Türk ordusu büyük bir darbe yedi, savaşa devam edemeyecek durumdalar. Yapılan eylemler bunu net bir şekilde ortaya çıkardı. Bunun üzerini kapatmak için psikolojik savaş yürütüyorlar. Basında yaşananları çarpıtıyorlar. Yürütülen tartışmaların hepsi bundan dolayıdır. Halkın araştırmasını, sebebini öğrenmesini, artık yeter demesini istemiyorlar. Başka şeyleri gündemleştirmek istiyorlar. Bu vesileyle koruculara da bir çağrım var dedi. Soykırım siyasetine hizmet etmeyin. Buna karşı durun. Yine KDP peşmergelerine çağrım var dedi. Bu saldırılara alet olmayın. Türk devletinin askeri üslerinden uzak durun. Destek vermeyin. Onlardan istediğimiz budur dedi. Bunun altını özellikle çiziyorum. Dedi ki KDP'li peşmergeler ve korucular Türk askerlerinin olduğu üslerden uzak dursunlar dedi. Ve şimdi tabii devamında psikolojik savaşın önemine dikkat çekti. AKP, MHP dedi işte bu soykırım saldırılara devam ederlerse tabii ki gerillaların da eylemleri devam edecek dedi. Ve Türkiye halklarının da bu gerçeği görmesi, Erdoğan ve Bahçeli'ye bizi nereye götürüyorsunuz? Geleceğimiz karanlık, büyük darbeler yiyoruz, hiçbir zaman saygınlığımız kalmadı demesi gerekiyor. AKP, MHP iktidarından bunun hesabını sormaları gerekiyor dedi Cemil Bayık. Tabii bu eylemlerden sonra Rojava'ya yönelik saldırılara dikkat çekti. Yani dedi Rojava'nın bu eylemlerle bir alakası yok. Fakat Rojava halkı için, fakat halkı kandırmak için dedi işte Rojava'ya saldırıları meşrulaştırmak için bu eylemleri gerekçe yapıyorlar. Bu eylemlerin Rojava'dan tertiplendiğini söylüyorlar. Hatta dedi Amerika'nın işte bizi gerillaları eğittiğini, silah verdiğini ve eyleme yolladığını söylüyorlar. Bu az evvel dediğim gibi tümden yalan. Kürtleri basit görüyorlar dedi. Kürtleri bir toplum olarak görmüyorlar. Yok edilmesi gerekenler olarak görüyorlar. Bu yüzden Kürtlerin böyle bir savaş yürütüp onlara darbe vuramayacağını söylüyorlar. Türk devletinin ve AKP, MHP'nin amacı Rojava'yı ortadan kaldırmak. Bunu zaten açıkça dile getiriyorlar. Rojava halkına da öz savunma çağrısı yaptı. Öz savunma geliştirilmelidir, büyütülmelidir dedi. Bu arada tabii İran'daki saldırılar, bölgesel gelişmelere de dikkat çekti. Erdoğan'ın DAEŞ'i tekrar harekete geçirmek istediğini söyledi. Ve İran'daki saldırının, Kırman'daki 3 Ocak'taki saldırının IŞİD tarafından yapıldığı açıklanmıştı. Bunun arkasında da Türkiye'nin olduğunu söyledi. Cemil Bayık burada çok önemli bir noktaya dikkat çekti. Dedi ki Türkiye İran'ı Kürtlere ve bize karşı da savaşa çekmek istiyor. Yani İran'ı bu savaş konseptine dahil etmek istiyor. Fakat dedi bu başarır mı başarmaz mı onu bilmiyoruz ama amaçları budur. Onun için İran'ı böyle çeşitli tacizlerle, eylemlerle bu sürece dahil etmek istiyor dedi. Bu da çok önemli bir vurguydu bence. Ve KDP'ye de tabii eleştiriler yaptı. Az evvel dediğim gibi KDP'nin yönetimine eleştiri yaptı ama KDP'nin peşmergelerine çağrı yaptı. Türk askerlerinden uzak durun dedi. Dedi ki Türk devleti birçok yaşam alanını bombalıyor ama KDP ne diyor? Türk devletinin Rojava'ya saldırma nedeni PKK'dir diyor. Yani Türk devletinin saldırılarını, bombardımanlarını meşrulaştırıyor. KDP Türk devletinin siyasetine hizmet ediyor. İstedikleri kadar kendilerine Kürt desinler. Kürtlükle hiçbir alakaları yok. Türk devleti saldırı başlattığında DAEŞ'leri çıkartmak için Haseke'deki zindanla saldırdılar. Erdoğan DAEŞ'i tekrar harekete geçirmek istiyor. DAEŞ'le Kuzey ve Doğu Suriye'de bazı sonuçlar almak istiyorlar. Şimdi burada tabii bu Hüdapar, Hizbul Kontra aslında bu kendi başına bir yayındır. Onu da değerlendirir Cemil Bayık. Bunu MHP, AKP birlikte geliştiriyorlar dedi. Ve Irak'ı da dedi Türk devleti Irak yönetimini de KDP gibi kendi siyasetine çekmek istiyor. Kerkük'te yaşanan sorunların sorumlusu KDP'dir dedi. Zaten seçimlerde halk KDP'ye gereken cevabı verdi. Türk devleti özetle Kürt halkına karşı bir cephe kurmak istiyor ve bu cepheye işte İran'ı, Irak'ı, YNK'yi herkesi dahil etmek istiyor. Buna karşı da Kürtler KDP'yi tabii kendi yanına çekmiş durumda. Bu şekilde işte Gazze Savaşı'na Irak ve İran'ı çekmek istiyor. Bu şekilde dedi Türkiye halklarının da bunu görmesi, Kürtlerin de bunu görmesi lazım. Erdoğan'ın belki seçim kazandı ama Türkiye büyük bir felakete soktu. Eğer Türkiye bugün tek kalmışsa, tecrit edilmişse, Türkiye'de siyasi, toplumsal, ekonomik sorunlar derinleşmişse ve bu sorunlar gün geçtikçe daha da büyüyorsa sebebi Erdoğan'ın yürüttüğü siyasetin kendisidir. 31 Mart seçimlerinin önemine de dikkat çekti. Bu bir mücadeledir. Kürtler bu konuda gereklerini yapmalıdır dedi özetle Cemil Bayık. Özetle benim de Cemil Bayık'ın konuşmasına ve ZAP görüntülerine ilişkin söyleyeceklerim bu kadar. İyi akşamlar.